Cümlelerden hangisinin yüklemi bir söz grubudur? Tanık olduğu her olayı ulu orta herkese anlatırdı cümlesinde anlatırdı. Yüklem kime anlatırdı? Herkese. Yer tamlayıcısı. Yüklem söz grubundan oluşmamıştır. Bazen yakın dostlarımızı da alıp Abant Gölü'ne giderdik cümlesinde giderdik yüklem. Nereye giderdik? Abant Gölü'ne. Yer tamlayıcısı. Yüklem söz grubundan oluşmamıştır. Bize bu mutluluğu yaşattığınız için hepinize çok teşekkür ederim cümlesinde teşekkür ederim ifadesi yüklemdir. Burada yüklem iki sözcükten oluşmuştur. Yani söz grubundan oluşmuştur. İşten yeni çıkan arkadaşım eve gitmeyecekmiş cümlesinde gitmeyecekmiş yüklem. Nereye gitmeyecekmiş? Eve. Yer tamlayıcısı. Yüklem söz grubundan oluşmamıştır. 3 numaralı cümlede yüklem söz grubundan oluşmuştur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu cümledeki altı çizili söz grubuyla görevce özdeş olan bir öge aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? Yaşıyordu yüklem. Yaşayan kim? Babası. Özne. Babası neyi yaşıyordu? Ona simit parası verememenin ezikliğini yaşıyordu. Nesne. Altı çizili bölüm nesnedir. Her sabah olduğu gibi fırından yeni getirdiği poğaçaları hasır sepete sıralamıştı. Sıralayan kim? O. Gizli özne. Neyi sıralamıştı? Fırından yeni getirdiği poğaçaları sıralamıştı. Neyi sorusunun cevabı nesnedir. Dolayısıyla verilen cümledeki altı çizili bölümün özdeşi olan ögedir. O kötü düşüncelerinden sıyrıldığında etrafına baktı. Baktı yüklem. Bakan kim? O. O ne zaman baktı? Kötü düşüncelerinden sıyrıldığında baktı. Zarf tamlayıcısı. Nereye baktı? Etrafına. Yer tamlayıcısı. Nesne kullanılmamıştır. Emekliliği gelen öğretmen yeni öğrencilerine ticaret dersi vermeye başlamış. Başlamış yüklem. Başlayan kim? Emekliliği gelen öğretmen. Özne. Neye başlamış? Yeni öğrencilerine ticaret dersi vermeye başlamış. Yer tamlayıcısı. Nesne kullanılmamıştır. Babam dün akşam eve gelir gelmez uyumuş. Uyumuş yüklem. Uyuyan kim? Babam. Özne. Ne zaman uyumuş? Dün akşam eve gelir gelmez uyumuş. Zarf tamlayıcısı. Nesne kullanılmamıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde özne gizli değildir? Ülkemizde resim sanatına hak ettiği değerin tam anlamıyla verilmediğini düşünüyorum cümlesinde düşünüyorum yüklem. Düşünen kim? Ben. Gizli özne. Çocuklarımızın resim alanındaki yetenek ve heveslerini umursamıyoruz. Boş zaman uğraşı olarak görüyoruz cümlesinde gören ve umursamayan kim? Biz. Gizli özne.
Resim alanındaki iş kollarının karın doyurmayacağını düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Yüklem. Düşünen kim? Biz. Gizli özne. Resim eğitimi alanında hala büyük eksikliklerimiz var. Var yüklem. Var olan ne? Büyük eksikliklerimiz. Özne. 4 numaralı cümlede özne gizli özne değildir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem isim tamlamasından oluşmaktadır? Birinci cümlede söylenir sözcüğü yüklemdir. Söylenmek sözcüğü fiildir. İsim tamlamasından oluşmamıştır. İkinci cümlede uyarlanmıştır sözcüğü yüklemdir. Uyarlanmak fiildir. İsim tamlaması değildir. Üçüncü cümlede önemli bir yer etmiştir ifadesi yüklemdir. Önemli bir yer etmiştir ifadesi birleşik fiildir. Yardımcı fiil ve ismin birleşmesiyle oluşmuştur. Dolayısıyla isim tamlamasından oluşmamıştır. Senelerdir yazdığı her şiir sevdanın sözcükleridir. Sevdanın sözcükleridir ifadesi yüklemdir. Sevdanın sözcükleri ifadesi isim tamlamasıdır. Dolayısıyla yüklem isim tamlamasından oluşmaktadır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bu yolun en önemli özelliklerinden biri kaza oranının düşük olmasıdır. Kaza oranının düşük olmasıdır ifadesi yüklemdir. Tamlama ek fiil alarak yüklem olmuştur. Kaza oranının düşük olması olan ne? Bu yolun en önemli özelliklerinden biri ifadesi de öznedir. Bu da isim ve sıfat tamlamalarından oluşmuştur. Dolayısıyla parçalanamaz. Cümle özne ve yüklemden oluşmaktadır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Verilen seçenekleri inceleyelim. Bursa Hayvanat Bahçesi'nde kartallar için ayrılan yer büyüktü. Büyük idi yüklem. Büyük olan ne? Bursa Hayvanat Bahçesi'nde kartallar için ayrılan yer komple özne durumundadır. Evet, A seçeneğinde bir yanlışlık yok. Evet, isim tamlaması ve sıfat tamlamasından oluştuğu için, tamlama öbeğinden oluştuğu için yüklem bölünmez. Arkadaşlar, özne de burada bölünmemiş, parçalanmamıştır. Dolayısıyla özne bütün olarak ele alınmıştır. Diğer seçenekleri inceleyelim. Antalya'ya taşınan arkadaşım henüz kiralık ev bulamamış. Bulamamış yüklem. Kim bulamamış? Antalya'ya taşınan arkadaşım özne. Ne zaman bulamamış? Henüz bulamamış zarf tümleci. Ne bulamamış? Kiralık ev belirtisiz nesne. Sabahın erken saatlerinde kardeşiyle birlikte kapımıza geldiler. Geldiler yüklem. Kim? Onlar gizli özne.
Ne zaman geldiler? Sabahın erken saatlerinde zarf tümleci. Ne ile, kimin ile? Kardeşiyle birlikte. Edat tümleci. Nereye geldiler? Kapımıza dolaylı tümleç. Küçük kızının başarısı ulusal basında günlerce yer aldı. Yer aldı yüklem. Yer alan ne? Küçük kızının başarısı özne. Nerede yer aldı? Ulusal basında dolaylı tümleç. Ne kadar yer aldı? Günlerce zarf tümleci. Evet, burada D seçeneği ögelerine yanlış ayrılmış. Ögelere ayrılırken yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız bu soruda D seçeneği olmaktadır.
Numaralanmış cümlelerden hangisinin hem öznesi hem yüklemi bir söz öbeğidir? Birinci cümlede geliyordu. Yüklem, gelenle insanın ruhunu okşayan kokular. Özne. Özne söz grubundan oluşmuştur ancak yüklem söz grubundan oluşmamıştır. Mahallenin aşağı tarafından bize koca bir tencere yemek geldi. Geldi yüklem, gelen ne? Koca bir tencere yemek. Özne. Özne söz öbeğidir ancak yüklem söz öbeği değildir. Yeni okulumda dört bir yanımı esir almıştı sevgiseli. Esir almıştı yüklem, deyim yüklem olmuştur, söz öbeğidir. Sevgiseli, özne. Sevgiseli ifadesi isim tamlamasıdır. Dolayısıyla söz öbeğidir. 3 numaralı cümlede hem yüklem hem de özne söz öbeğidir. İnsan geçmişine sahip çıkarak geleceğine yön verir. Yön veren kim? İnsan. Yüklem söz öbeğidir ancak özne söz öbeği değildir. 3 numaralı cümlede hem özne hem de yüklem söz öbeğidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Süveyş Kanalı söz grubu farklı bir öge görevinde kullanılmıştır? Süveyş Kanalı 17 Kasım 1869 tarihinde Mısır'da açılmıştır. Açılmıştır yüklem, açılan ne? Süveyş Kanalı özne görevindedir. Dünya ticareti için çok önemli bir köprü olan Süveyş Kanalı ilk olarak 164 kilometre uzunluğunda açılmıştı. Açılmıştı yüklem. Açılan ne? Dünya ticareti için çok önemli bir köprü olan Süveyş Kanalı özne. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte bölgede ciddi bir ticaret artışı olmuştur. Olan ne? Ciddi bir ticaret artışı. Özne. Ne zaman ciddi bir ticaret artışı olmuştur? Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte zarf tamlayıcısı. Süveyş Kanalı ifadesi zarf tamlayıcısı olmuştur burada. Süveyş Kanalı hala dünyanın en önemli ticaret geçiş noktalarından biridir. Dünyanın en önemli ticaret geçiş noktalarından biri olan ne? Süveyş Kanalı özne görevinde kullanılmıştır. A, B ve D seçeneklerinde özne görevindedir. C seçeneğinde zarf tamlayıcısı görevindedir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu cümlenin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Cümlenin yüklemi sahiptir sözcüğüdür. Sahip olan ne? Türk Edebiyatı'nda tür ve eser analizinde önemli bir yeri dolduran Necip Tosun'un kitapları ifadesi öznedir. Burada Necip Tosun'un kitapları ifadesi isim tamlamasıdır ve bundan önceki kısımda isim tamlamasının sıfatı durumundadır. Dolayısıyla bu bölümü parçalayamayız. Özne, Türk Edebiyatı'nda tür ve eser analizinde önemli bir yeri dolduran Necip Tosun'un kitapları ifadesidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf tamlayıcısı kullanılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Verilen cümleleri inceleyelim. Heykelden resme, resimden sinemaya pek çok sanat dalı üzerine kafa yoran yazar genelde öyküye odaklanmıştır. Odaklanmıştır yüklem. Kim? Heykelden resme, resimden sinemaya pek çok sanat dalı üzerine kafa yoran yazar. Evet, buraya kadar komple öznedir ve arada kalan bölüm dolaylı tümleçtir. Edebiyatın ve sanatın bireysel bir etkinlik olduğu gerçeğini herkes biliyor. Biliyor yüklem, herkes öznedir. Neyi biliyor? Edebiyatın ve sanatın bireysel bir etkinlik olduğu gerçeğini, burası da belirtili nesne olur. Her günü en iyi şekilde değerlendirmek gerektiğine inanıyorum. İnanıyorum yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Neye inanıyorum? Her günü en iyi şekilde değerlendirmek gerektiğine dolaylı tümleç. Diğer cümleyi inceleyelim. Yazar her bir yapının kendi içindeki değerini öne çıkararak onu genel yapıyla bütünleştirir. Bütünleştirir yüklem. Kim? Yazar özne. Neyi bütünleştirir? Onu, belirtili nesne. Ne ile bütünleştirir? Genel yapı ile edat tümleci. Nasıl bütünleştirir? Her bir yapının kendi içindeki değerini öne çıkararak. Burası da komple zarf tümleci, zarf tamlayıcısı olur ve cevabımız bu soruda D seçeneği olmaktadır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yükleme sorulan neyi sorusunun cevabı vardır? Az ötede duran simitçinin tezgahından geliyor olmalıydı onu etkileyen koku cümlesinde geliyor olmalıydı ifadesi yüklemdir. Geliyor olmalı olan ne? Onu etkileyen koku. Özne. Onu etkileyen koku neyi geliyor olmalıydı sorusunu sorduğumuzda cevabı alamıyoruz. Ekmekleri ayrı poşetlere koydurduktan sonra aceleyle çocuğun peşine düştü cümlesinde çocuğun peşine düştü ifadesi yüklemdir.
Neyi çocuğun peşine düştü sorusunun cevabı yoktur. Dolayısıyla neyi sorusunun cevabını alamıyoruz. Kitabı aldığınızda müzeye tek seferlik giriş bileti hediyeniz oluyor. Hediyeniz oluyor yüklem. Neyi hediyeniz oluyor? Cevap yoktur. O adama güvenilmeyeceğini en az senin kadar baban da biliyor. Biliyor yüklem. Neyi biliyor? O adama güvenilmeyeceğini biliyor. Neyi sorusunun cevabı vardır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İncecik, naifliklerle örülü fakat bir o kadar da sert gelen bu yaşamın hikayesini sindire sindire okudum. Okudum yüklem, okuyan kim? Ben gizli özne. Ben neyi okudum? İncecik, naifliklerle örülü fakat bir o kadar da sert gelen bu yaşamın hikayesini okudum. Nesne, belirtili nesnedir. Neyi sorusunun cevabı. Nasıl okudum? Sindire sindire. Zarf tamlayıcısı. Cümle belirtili nesne, zarf tamlayıcısı ve yüklemden oluşmaktadır. Belirtili nesne tamlamalardan oluştuğu için, isim tamlaması veya isim tamlamasının sıfatlarından oluştuğu için parçalanmaz. Doğru sıralama belirtili nesne, zarf tamlayıcısı ve yüklem şeklindedir. Özne gizli özne olduğu için cümlenin içerisindeki ögelerden olarak sayamayız. Doğru cevabımız B seçeneğidir.